Başladı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün burada başında yüzük var. Şimdi arkadaşlar gelin arabalar üzerinden şuraya kadar götürüp kar topu şey yapacağız. Kardan adam yapacağız. Hadi bakalım becerebileceğiz mi? Becerebileceğiz. Hemen şuraya gidelim. Evet arkadaşlar, hadi devam ediyoruz. Hemen şuraya geçelim. Ay,
Hayır hayır, orada değil, şurada.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Şöyle Güzel arkadaşlar, ne kadar
Ya ben nereye çıkartıyorsun ya?
Oluyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, birinci topumuz bitti. Bakın ne kadar da kaslı. Görüyor musunuz? Hadi gelin. Hadi gel. Aynen. Allah. Atabiliriz arkadaşlar. Bu bütün şeyimiz, bakar mısınız? Ne güzel oldu. Bakın şöyle. Evet, ikinci topumuza geçelim hemen. Yarısı daha. Gerçekten arkadaşlar karı sevenler lütfen yorumlara like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni yeni videolar gelmesi istiyorsanız like atın ve abone olmayı unutmayın. Tek çare o. Ve hadi gelin. Kim karı seviyor? Lütfen yorumlara yazın. Kim karı seviyorsa şu an like atın ve daha kar videoları gelebilir. Bilmiyorum. Böyle biraz büyük top oluşturuyoruz. Şimdi yuvarlıyoruz değil mi?
Evet.
Bir top oluşturduk. Şimdi yuvarlıyoruz. Bu sefer çok uzun yapalım. Oraya kadar gitsin. Arkadaşlar.
Kameramanla da konuş. Evet arkadaşlar, kameramanla da konuşuyorum bu arada. Gördüğünüz sürece şöyle. Oho kameraman. Bu büyük oldu. Gidince daha da büyük olur. Kameraman yeterli bu. Oo, hadi. Bu olmaz şimdi değil, gel. Tamam, bu neredeydi?
Bak orası, bak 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 burası.
Ay kameraman. Bir toprağı hazırlayabiliriz. Hiç önemli. Şöyle bir toprağı hazırladık. Nerede? Heh. Burada. Şimdi şunu da şöyle koyacağım.
Bana ne?
Bunu da şöyle üzerine bir bastırıvereceğim. Bir çok fazla yapacağım. Evet arkadaşlar, bu kardan adamımız olmadı. Yeni bir kardan adam.
Bağır.
Karsız ayaklarım buz kesti resmen. İlk şuradan başlayalım. Şöyle bir şey oluşturup şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar artık kameraman diyorum. Bildiğiniz gibi artık kameraman diyorum.
Eşek. Değdi be.
Yeterli değil mi kameraman? Değil mi?
Beni rahat bırakın.
Bakın. Gücüm gitti.
Gitar başlarınca.
Wow. Tavşanlar şu an burada uyuyordu. Acaba neredeler? Çok merak ediyorum ben. Ay, ne oldu? Yuvarlayalım. Ağaçların kenarında böyle solucan bırakalım.
Kardan adamın bir gözünüz vardı. Kaçma. Kaçma.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyük bu burada kalsın değil mi kameraman?
Bana neydi?
Evet galiba gelin. Yine en başta. Oho arkadaşlar gelin.
Buradan başlayalım. Şuradan başlayalım. Burada çünkü çok var.
Solin bağır.
Arkadaşlar, burada çok var. Buradan başlayalım. Böyle artık. Şu an onun boyutunda olması gerekiyor.
İçine taş koyacağım, merak etme.
Yoksa olmuyor. Sanki çocukların hepsi şöyle buraları toplamışlar. Kameraman yeterli.
Tam yedi.
O
Vay ama aferin ama.
Anne, orada gireceğiz böyle.
Şuradan da al.
Merycan'ın kafasından vurdu. Ben havada
Oldu kadar.
Al tut beni.
Götürüyoruz.
Bilal geldi.
Oh. Oh.
Solin bağır.
Hop arkadaşlar. Kameramanımızı atıp geliyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kameraman gösterebilirsiniz. Şöyle. Güzel.
Başı kaldı.
Başı da yapacağız. Hemen gelin, başını nereden açalım? Buralardan başlayalım. Size gösteriyorum. Başlayıverelim. Nereden? Heh, şöyle.
Çok baskı yapma.
Yeterli kameraman, değil mi?
Hayır hayır, biraz daha. Biraz daha.
Hop, tamam. Yok, biraz daha. Evet arkadaşlar, yeterli. Ay, şunu açıyor. Sanki şöyle gösterelim. Üzerine ağaçla oynadım abi ben kameraman yapana kadar. Şöyle ağaçlar bulduk. Şimdi şöyle. Gördüğünüz gibi tam göstersin. Böyle yaptık. Birazcık daha. Şöyle.
Bu ne ya?
Evet arkadaşlar, şimdi takıyoruz. İki tane şuraya, değil mi? Koydum ha şuraya. Tamam mı? Tamam. Oldu değil mi? Okey. Şunu biraz açtırayım. Ne yapayım?
Evet, şöyle bir tekrardan geçelim. Arkadaşlar, bu videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen yeni videolarını, bunu daha büyüğünü gelmek istiyorsanız lütfen tek şey yapabileceğiniz like atın ve daha çok videolar gelsin. Ve daha bunu kardan adamların daha büyüklerini istiyorsanız like atın, tek çare bu.